Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün e, sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün e, iki bin yirmi ikideyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün iki bin yirmi birdeki videolarımı göstereceğim. Bugün iki bin yirmi ikiye gitti artık. Bugün e, iki bin yirmi ikiye falan girdik. Ya telefon dursana ya, Allah Allah. Dur, dur. Dur lan dur, tamam. Bu arada bugün e, ne yapacağız biliyor musun? Bugün iki bin yirmi iki iki bin yirmi birde çektiğim videoları göstereceğim. Bugün bu hiç çekmiyoruz. Bugünlerden e, şimdi cumartesi sizlerle birlikte. Bugün cumartesi sizlerle birlikte ben şu an evdeyim. Bugün e, dün bu arada misafirlerin evine gittik. Orada e, orada bu arada tombala oynadık. İki tane, ben bir tane hediye kazandım. Annem iki tane hediye kazandık. Ben bu arada bazıları bana e, hediye aldı, oyuncak hediyesi falan. E, bana böyle bu arada dün tombala oynadık. Bana ben bir tane hediye kazandım. Gece bire kadar, saat ondan gece bire kadar oynadık. Ge- gece saat bir kırkta evimize döndük. Gece ikide yattım. Saat dokuza kalktım. Böyle bana bayağı hediye çıktı. Bana bir tane hediye çıktı. Ama üç tane hediye çıktı. Bu arada şimdi bu işte şimdi ben iki bin yirmi birde çektiğim videoları göstereceğim. Ondan sonra şu videoyu izleyin bakın. Bugün bu arada iki yüz bin görüntülemeye çok az kaldı. iki yüz bine ulaşırsak sevinirim. Bugüne şimdi bir iki bin yirmi birdeki videolarımı göstereceğim. Gördüğünüz gibi hava İstanbul'da bugün güzel lan. Kahvaltı yaptım. Saat bu arada kaç? Saat on iki altı geçiyor. Biz kahvaltı falan yaptık az önce. Hadi videomuzu geç.
Tabi herkes güncel dokuz geldi. Neleri yeniledik, neleri yeniledik. Bugün arkadaşlar bu arada burası yani zombi, burası yanlış anladım. Burası zombi çetesinin evi var. Burası e, zombi çetesinin evi arkadaşlar. Burası zengin evi. Hayır zombi ne dedi? Burası zengin evi arkadaşlar. Yani pardon arkadaşlar, burası zenginin evi. Biz zenginin evini yıktık arkadaşlar.
Ocak iki bin yirmi bir.
Bakın zengin yıktık. Polis merkezini büyüttük. Tabi arkadaşlar bakın arkadaşlar şöyle gezelim, bakın buraya cam ekledik yani arkadaşlar. Şöyle bir gezelim. Minecraft'ta kasmaz da kasıyor çünkü fakirin evi biraz değişti. Osman Ferit'in evini değiştireceğiz.
Şubat iki bin yirmi bir. Şubat.
Şehre yer yaptıracağız bugün. Ferit'in e, bu pis evini değiştireceğiz şu anda. Ferit'in bu evi e, şu anda bakın Ferit'in evini eşyalarını yani çalmışlar yani. Mesela Fe, örümcek çocuğun PlayStation'ı bilgisayarını çaldılar. Ferit'in bilgisayarını çaldılar. Ferit hep gidiyor. İğrenç zırhlar gördüğünüz gibi Ferit'e para verdim. Enes, e, Ferit hep kendini iğrenç zırhlar giyiyor. Bu arada örümcek çocuk geldik mi? Evet ya geldik ya, işte geldik, sen anlamıyorum.
Mart iki bin yirmi bir.
Evet geldik ya. Neyse şimdi şimdi biz aşağıya inelim. Şimdi buradan bir şimdi derini kurtarmamız lazım. Nasıl olacak? Vallahi ben de bilmiyorum. Buradan bir giriş vardı. Nasıl çıkacağız buradan? Vallahi ben de bilmiyorum. Öncelikle bir çıkış bulmam lazım buradan.
Öncelikle bir yerlerden bir çıkış bulacağım. Şimdi burayı bir kıralım. Öncelikle burayı kıralım. Hadi kırıl kırıl kırıl. dokuz şu an yirmi biri kırk beş, yirmi bir kırk beş.
Nisan iki bin yirmi bir.
Şu anda e, şey kapanacak e, Burger King. Şu anda biz gizlice iş yapmaya çalışacağız. Öncelikle biz gizlice e, Burger King'de kalacağız. Öncelikle ben gideyim şimdi Burger King on beş dakika sonra Burger King kapanacak ama biz e, gece gizlice tuvalete gireceğiz ve kalacağız, yani işçi bizi görmeyecek. Şimdi biz gideceğiz, Burger King e, kapanacak bakın. A, saat saat dokuza geliyor. Saat yani sekiz yirmi yirmi. Şöyle girelim.
Mayıs iki bin yirmi bir.
E, bu arada Pixel şeylerimi ineceğim bu arada. E, üç tane gems geldi, on beş tane para geldi. Öncelikle devam edelim. Şöyle ben şey güçlendirmeyi düşünüyorum. Roketimi e, güçlendireceğim. Şöyle şunu söyleyeyim bari. Bayağı şunu söyleyeyim bakalım. Bu arada Pixel oynuyorum şöyle. Sesini kısalım şimdi öncelikle. Pixel yani çok güzel bu oyun. Öncelikle ya buna şu olmuş seçil. Başkasını seçmiyor yok galiba. Biliyorsunuz sizlerle birlikte video çekiyoruz.
Haziran iki bin yirmi bir.
Bugün Minecraft oynamıyoruz. Boom Beach çekiyoruz. Ee, bu Minecraft ki Minecraft tek balon bölümleri gelecek. Ee, bugün e, Boom Beach oynuyoruz şu anda. Ee, Boom Beach oynuyoruz bugünlük. Ee, Boom Beach oynamadığı bu arada video like atıp abone olmayı unutmayın sizce. Ee, şu anda Boom Beach oynuyorum. Öncelikle e, bugün dedim Boom Beach videosu çekeyim, like çok gelmesi için. Ben de şimdi bakın timimizi tanıtalım. Öncelikle timimiz Osman Türkiye Marmaris'e gideceğiz.
Temmuz iki bin yirmi bir.
Dalaman Havalimanı. Şu an Dalaman'a gitmek için e, kontrol geçilerden geç zor zor geçtik. Otoyolda durduk. E, sonra e, buradan da geçtik. Şu anda gelelim şimdi. Marmaris, Angelus, Angelus Marmaris'e uçmak için aynen, e, nasıl yapıyoruz? Sonra e, uçağa bineceğiz, geleceğiz. Sonra araba bizi götürecek. Bizi Angelus Marmaris Oteli'ne götürecek. Şu anda e, geliyoruz şu anda.
Ağustos iki bin yirmi bir.
E, şimdi doktoru şeyine saldırı düzenleyeceğiz. Ben hiç elmasımı harcamadım. Şimdi e, bir saldıralım şimdi öncelikle. Ama bomb topu e, görüm e, şimdi gelin askerleri buraya çağırıyorum. E, şimdi biz buraya öncelikle şey yapıyorum. E, saldırı düzenleyeceğiz. Bugün e, bayağı sezonda neler yapacağız. Ben şimdi şeye saldırayım. Şimdi ben buraya e, roket istiyorum. Buraya roket üç yerden atınca oynuyoruz. E, bugün ne yapacağız?
Eylül iki bin yirmi bir.
Bugün e, sizlerle birlikte bugün e, Minecraft oynuyoruz. E, bugün ne yapıyoruz? Bugün e, sizlerle birlikte Minecraft hayatta kalmayı oynuyoruz. E, şimdi devam edelim öncelikle. E, öncelikle devam edelim şimdi öncelikle. Bakın ne yapacağız bu arada bugün. Bu arada okul başlamak üzere. E, bazıları okul açılacak diye mutlu, bazıları okul açılacak diye mutlu değil çünkü.
E, önce geçeyim devam edelim. Bu arada siz YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. E, YouTube kanalımıza abone olmayı, video like ben
Ekim iki bin yirmi bir.
oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Bugün e, e, bugün e, sizlerle birlikte kumdan cam buldum bu arada. Sizlerle birlikte e, sizlerle birlikte bugün ne yapacağız? Bugün e, Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Şimdi öncelikle bugün e, kendim cam aldım bu arada. Çölden sizlerle birlikte gittim çölden cam aldım. E, size e, bu arada şimdi hatırlatmayacağım. Size YouTube kanalımıza abone olmayı, video
Kasım iki bin yirmi bir.
bugün e, biraz sessiz çekeceğim videoyu. Buradan hala ses geliyor bu arada şimdi. Anlarım. Ay bir şey oldu ya, dur. Şu kap ay kapat kapat kapat. Allah kahretmesin seni Minecraft. Allah seni belanı. Neyse. Ee, bugün ne yapacağız bugün e, bu arada siz de YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Çünkü biz video like atıp abone olmayı
Aralık iki bin yirmi bir.
Minecraft hayatta kalma oynuyoruz. Bugün ne yapacağız? Sizlerle birlikte bugün geçen biz bilgisayarda oynuyorduk ya, aynı şekilde bunu, bunu oynayacağız. Bugün telefondan oynuyorum. Ee, bu arada bugün ne yapacağız? Bu arada bugün ağaç kazacağız. Şimdi önce önceki bir tıklatma mı olacak sizlerle birlikte öncelikle. Ee, siz de YouTube kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. YouTube kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Ee,
Bir gün önce çektiğim video iki bin yirmi birde çekildi.
Ve yılbaşı geliyor bu arada. Bugün iki bin yirmi birin son videosu sizlerle birlikte. Bu sefer kulaklık çekmiyorum. Kulaklık çeksem daha iyi ama kulaklarımı unuttum. Bu arada sizlerle birlikte bugün iki bin yirmi birin son videosu bu arada. Bunu da hatırlatayım. Sonra demeyin iki bin yirmi yapsız. Bugün iki bin yirmi birin son videosu. Bu arada zaten cuma günü okula falan gitmedim. Cuma günü gitmedim, okula gitmeyeceğim zaten yılbaşı geleceği için. Yani siz YouTube kanalımıza video like atmayı, siz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya kişi de gelmesin okula yani yılbaşı yakın işte. Cuma günü seçmektim ama cuma gitmedim.